Bakangöz'e verelim.
İstanbul'da kar yağışı son hızıyla devam ediyor. Biz şu anda Arnavutköy'deyiz ve gerçekten soğukla birlikte çok ciddi bir kar yağışı var ve tipi var. Rüzgar çok şiddetli. Şimdi size göstermek istiyorum. Buraya tabii kaç gündür ciddi bir yağış alıyor burası ve görmüş olduğunuz üzere artık benim neredeyse bacağımı geçecek durumda bir kar var. Kar kalınlığı var. Ben yürüyemiyorum şu anda bu karların arasında. Gerçekten çok e, derin bir kar var. Gördüğünüz üzere e, biz aslında bir önceki yayınlarımızda metreyle ölçmüştük. Şu anda o kadar kalın bir kar kalınlığı var ki burada e, benim bacağıma kadar gelmiş durumda. Dediğimiz gibi İstanbul'da kar yağışı devam ediyor ve burası çok ciddi kar alan bir bölge ve çok da soğuk bir bölge. E, size şimdi bir kez daha göstermek istiyorum. Neredeyse benim bacağımı kadar, dizime kadar gelmiş bir kar var burada. Kar kalınlığı çok ciddi seviyelerde ve aynı zamanda çok ciddi bir rüzgar var, tipi var. Kar bu nedenle de çok şiddetli burada. Yine aynı zamanda görüyorsunuz yoldan geçmek isteyenler e, yollarda kalıyorlar bu bölgede, Arnavutköy'de. Çünkü tipiyle birlikte refüje saplanan araçlar oluyor. Bu nedenle ekipler hem karayolları hem de belediye ekipleri sürekli olarak gelip burada araçları kaldırmaya çalışıyorlar. Araçları kardan kurtarmaya çalışıyorlar. Ee, bununla birlikte Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü'nün de bir son dakikası var. Ee, kar yağışının salı gününe kadar devam etmesi bekleniyor. İstanbul'da ciddi kar yağışı son süratle devam ediyor diyelim. Sözü tekrar size stüdyoya bırakalım.